Merhaba sevgili Falastra takipçileri. Ben Falastra ekranlarından tarot eğitmeni ve danışmanı Belleza. Nasılsınız? 8-14 Mart 2021 haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında şimdi sıra Yükselen Aslan Burcu, Güneş Burcu Aslan olan takipçilerimde. Evet, güzel ve önemli bir hafta. Çünkü bu hafta 13 Mart'ta gökyüzünde bir yeni ay var. Yeni ay yeni başlangıçlardır. Evet, 13 Mart'ta Balık burcunda Türkiye saatiyle öğlen 12.23'te 23 derece Balık burcunda bir yeni ay var. Yeni ay güzellikler, başlangıçları, adım atmaları getirir ama uyarmak istediğim bir şey var. Balık burcunda olan bir yeni ay birazcık yanıltabilir. Çünkü Balık burcu çok romantik, çok melankolik, geçmişte takılı kalan, daha hülyalı, rüyalı böyle konulara odaklanan bir burç. Aslında çok kıymetli bir burç. Kolektifin çok iyi mesajlarını alabilen, kolektifteki bilgiyi aslında bilen bir burç. Ama sanat, güzellik ve estetikle ilgili, yaratıcılıkla ilgili olan alanda çok başarılı bir şekilde kullanabileceğiniz bir yeni ay. İkili ilişkilerle ilgili eğer çok netseniz, bir takım bir şeyleri çok net bir şekilde oturtabiliyorsanız ve gerçekçiyseniz eğer desteklenebilirsiniz. Diğer anlamda çünkü birazcık yanıltabilir. Evet, aynı zamanda gökyüzünde Mars İkizler Burcu'ndaki seyahatine devam ediyor. Bütün enerjimizi verdiğimiz alan. Merkür Kova Burcu'nda yoluna devam ederken Venüs Küçük İyicil aşk gezegeni Balık Burcu'nda yeni ay ile birlikte tıngır mıngır yoluna devam ediyor. Öyle diyelim. Bakalım ikisi kol kola verdi. Neleri getirecekler hayatlarımıza. Evet, şimdi yükselen aslan ve aslan burçlarının sıkıntılı olduğu bir süreç. Bazı konu ve durumlar evet maddi konulara bağlı olarak pek duygusallıkla ilgili değil. Duygusallıkla ilgili içselleştiriyorlar, haklı olarak üzülüyorlar. Aile büyükleri, aile fertleri, parasal konularla ilgili orta yolu bulamama, anlaşılamama aslında bir nevi bir yol ayrımı. Ortak bir iş yapıyorsanız eğer aileyle ilgili işinizi ayırmak, aynı evde yaşamınızı devam ettiriyorsanız eğer evinizi ayırmak, korktuğunuz konu ekonomik gelişmeler ve ekonomik anlamda standartlarınızla ilgili bir değişikliğin olmaması, hatta böyle bir karar verdiğinde yapabilir miyim kısmına ilgili gel git. Ama tek bir şey söyleyeceğim size. Korkunun içine atladığınız zaman korkudan eser kalmaz. Çünkü şu an gerçekten çok sıkıntılı bir süreç, bir durum içerisindesiniz. Gideyim, gitmek isteyeyim, dönmeyeceğim diyorsunuz ama bu konuyla ilgili çok net karar verememişsiniz. Dönüp dolaşıp durduğunuz bütün konu şu anki hayatınız, standartlarınız, maddi konular ve maddi değerlerle ilgili. Ama bir atılım yapmak zorundasınız çünkü size göre değil, siz enerjinizi kendinize kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz.
Evet, destekleyici evrensel aşk tarotu kartlarıma baktığım zaman bana söylediği şu. Sakin ol, geçici, her şey yoluna girecek. Sakin ol, geçici, bu buhrandan kurtulacaksın. Sakin ol, geçici, ikili ilişkilerle ilgili baktığımda tabii ki herkes ailesiyle ilgili ekonomik anlamda ya da işle ilgili bir sıkıntı yaşamıyor. Evet, ortak konumuz elimizdeki değerlerin, standartımızın düşmemesi ve değerleri kaybetmemek. Ama ikili ilişkilerle ilgili sıkıntı yaşayanlara da en güzel mesajımı evrensel aşk tarotu veriyor. Geçici olduğunu söylüyor. Her şey yolunu bulacak. Bu da sadece sana sert bir şekilde gelen bir dalga olarak düşün diyor. Evet, benden söylemesi. Kartlarım bunu söyledi sevgili yükselen aslan burçları ve güneş burcu aslanlar. Evet, haydi bakalım dişil enerji kartlarım neleri söylüyor. Yine benim bunlar çok kıymetli kartlarım, çok önemli kartlarım. Her yayından önce, her bir burçtan önce zaten enerjilerimle ilgili şöyle bir karıştırıyorum. Bir şifalandırıyorum. Sizden gelen enerjileri, niyetleri, bütün dünyanın etrafında her şey niyetle dönüyor biliyorsunuz. Evet, o klasik, klasik, klasik. Evet, gurur, gurur kartı. Aslan burcu için dişil enerji çok gururlu. Seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor ama benim gururumu incitebileceğin anlamına gelmiyor. Bir nevi dişil enerji Aslan burcu. Evet, erkeğine ayar çekiyor. Ayar çekiyor. Buradaki bütün sıkıntının sebebi anlaşıldı. Evet, burada bir gurur meselesi var. Bunun hemen toparlanması gerek. Ve evet, yükselen aslan ve güneş burcu aslanlar. Evet, eril enerji kartım. Bakın ne diyor? Üstüme gelme. Çok sıkıntılı çünkü. Hayat bana ağır geliyor, zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı bekleme. Ruhum daralıyor. Ben seninle bir gelecek istemediğim anlamında değil, nasıl yapacağımı bilemiyorum. Zamana ihtiyacım var. Size ne dedim? Çok üstelemek, çok baskıya gerek yok. Gerçekten aslan erili bu anlamda böyle bir sıkıntının içerisindeyken biraz daha sessiz kalıp, ama bakın bırakıp çekip gitmek değil, ne dedim size? Bırakıp çekip gittiğinizde bu kart bana çok her şeyi bırakıp gitmek anlamında güven verici gelmiyor. Sanki duracaksınız, gittiniz ama bir süre sonra arkanıza bakıp geri döneceksiniz. Onun için sessiz sakin, her şeyin geçici olduğunu, her şeyin yoluna gireceğini, böyle bir ruh durumuna girmenize gerek olmadığını düşünün. Gurur derseniz eğer kalp kırıcı bir durum, onur kırıcı bir şey varsa tabii ki buna taviziniz olmayacak, haklısınız derim. Evet, bu hafta kartlarım yükselen aslan ve güneş burcu aslanlar için bu yorumları yaptı. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.